Kayseri Büyükşehir Belediye'mize ve Samfuar Organizasyon'a öncelikle teşekkür ediyoruz. Uzun bir aradan beridir yoktu. İki yıldır yapılmıyordu. Öncesinde de pandemi vardı tabii ki. Ama şu anda yapılması halk ve bizim tarafımızdan teşekkürlere şayan bir şekilde. Gördüğünüz gibi de halkımızın ilgisi sizlerle beraber görebiliyoruz.
Nasıl, memnun muyum? Nasıl?
Evet hocam, biz memnunuz kendimiz adına. Çok güzel oldu. Kayserimiz için güzeldi. Millet bahçemizin tanınması ve bilinmesi için de güzel bir etkinlik olduğuna inanıyoruz.
Kayserilere sesleniyor musun? Tavsiye ediyor musun?
Tabii ki de hocam. Herkesin gelmesini istiyoruz. Fuar özel özel fiyatlarımız da var. Ramazan etkinliklerinde çok güzel programlarımız var her gün akşam. İftardan sonrasında. Tüm Kayserimizi davet ediyoruz ve bekliyoruz.